Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni update geldi. Konuşalım Strongest Battleground'da. Size Blade Master göstermek isterdim de Blade Master bende yok. Şaşırdık mı? Hayır. Bir şey var. Öncelikle yeni aksesuarlar geldi. Tabi ben şu an şu ikisini alamadım. Bir de gruba katılınca Guild Cape diye bir şey oluyormuş. Ben zaten gruba katılmıştım. Neymiş bu? Çıkart bir şunları ya. Oo, güzelmiş lan bu. Red Gloves benim zaten çıkartmayacağım şey. Lightning Aura, Key Aura. Bunu sevmedim. Neyse, böyle güzel. Bandajları takalım. Böyle bir şeymiş işte, gruba katılınca alabiliriz. Şimdi size göstereceğim şey her karakter girişin artık her karakterin <laughs> artık her karaktere giriş animasyonu geldi. The Strongest Hero'yu göstereyim size. Bakın. Bu arada çok iyiymiş. Şimdi Hero Hunter Garo'ya bakalım. Oo, yalnız çok iyi. Cyborg'a bakmadım. Video öncesinde diğerlerine bakmıştım. Oha! Şu ana kadar Cyborg'unki en sevdiğim oldu. Ninja'ya bakalım. Ninja çok güzeldi. Bayağı hoş. Bayağı hoş bu arada ya. En son Brutal Demon'a bakalım. Oo. Vallahi hepsini çok sevdim. Video çok uzun olamayacak size. Gösterebileceğim fazla bir şey yok. Blade Master bende yok. Hatta göstereyim. Hero Hunter'ın Awakening'inin 3. özelliği değişecek deniyordu. Ben Awakening açıp geliyorum. Hadi be, ne yavaş duruyorsun. İlk öldürüşten max bu kadar çıktı. Onu nasıl az kaldı. Çünkü Awakening'i açtık. Açalım şimdi.
Yo, özellik aynı. İsmi değişmemiş. Belki özellik değişmiştir. Atayım. Özellik aynı duruyor. Bir de özellik değişecek deniyordu. Allah Allah. Neyse. Neyse, 5 dakika olmuş video kaydı. Ben şimdi başka karakterlerde farklı bir değişiklik var mı diye bakacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Saitama'nın 3. özelliğine baktım. Müzikte çok ufak bir değişiklik var gibi. Bir de animasyonsal çok çok ufak bir değişiklik var. Diğer özelliklere bir bakayım. Allah'ım, özel server olsa her şeyi yapacağım. Her Awakening'in için özellik. Diğer özelliklerine bakalım. Counter'a bakalım. Bunda hiçbir fark yok lan. Bunda hiçbir fark yok dedim de buradaki taşlar ne alaka? Hiç yok. Sadece Serious Punch'ta ufak bir cutscene farklılığı vardı. Diğer karakterler geç. Şimdi Cyborg'a bakalım. Zaten şeye bak. Aga kimono niye kalktı ya? Kimono çok güzel. Evet neyse, Awakening'i açıyorum. Özelliklerde bir değişiklik gözükmüyor. Deniyor, boş çıktı. Evet şimdi bunun Awakening'ine bakalım. Bara bara bara. Aa. Ben mi yanlış gördüm? Açılışta bir farklılık mı vardı? Bakalım. Bu özellikle bir fark yok. Neyse son olarak Brutal Demon'a bakalım. Hemen Awakening. Tabi ameliyim çünkü. Abicim iki kere öldürdüm, bitmiyor. Abi kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Ben tam böyle reset çektiğimde şu tam böyle vücut bölgemde bir kan gibi bir şey oluyor. Acaba o da mı güncellemeyle alakalı? Neyse videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte yeni güncelleme inceledik. Tabii ki de Blade Master'ım olmadığı için güncellemede son iki özellik geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Ne zaman beleş olur acaba onu düşünüyorum. Beleş olduğu zaman videosunu çekeceğim. Hadi neyse görüşürüz.